Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Malumunuz iki bin yedi iki bin on bir tarihleri arasında Fethiye Kaymakamlığı yaptık. Erzincan'ımızı böylelikle tanıdık. Erzincan insanımızı tanıdık. Erzincan'ımızı da seviyoruz. Yabancısı değiliz ilin. Ee, son valiler kararnamesiyle de malumunuz Erzincan valisi olarak Cumhurbaşkanımızın teveccühleriyle görevlendirildik. Sayın Bakanımızın da tensipleriyle. Ee, tabii e, Erzincan'da olmazsa olmazımız Sayın Başbakanımız, eski Meclis Başkanımız Binali Yıldırım Bey'in de teveccühleriyle bu görevi almış bulunmaktayız. Öncelikle ben Erzincan'a vali olarak atanmak bizim için büyük bir şereftir, büyük bir onurdur. Erzincan insanımızla hemhal olarak beraberce yönetmek adına buradayız. Ve atamızın, dedemizin, ceddimizin şiarıyla yürüyüp insanı yaşat ki devlet yaşasın şiarıyla vatandaşımızı memnun etme noktasında Allah nasip ederse yürüyeceğiz ve beraber yürüyeceğiz, beraber yöneteceğiz. E, derdimiz insanımızı mutlu etmek, vatandaş odaklı hareket edebilmek. Yeni bir slogan olarak diyeyim, herkesi e, şu duyguya sevk edebilmek, o duyguda e, sahipsiz hissetmemek. Herkes bilecek ki benim bu ilde, bu vilayette bir sahibim var, derdimle dertlenen var. O noktada hareket etmeyi planlıyoruz. Ve e, başta basın mensuplarımız olmak üzere gözümüz, kulağımız, duymadığımızı duyurmak adına e, yardım bekliyoruz. Yardım istirham ediyoruz. İnanıyorum ki başaracağız. Güzelliklerle ve Erzincan'ımızda hoş seda bırakarak bir hizmet süreci geçireceğiz. Fakat bu süreçte masa başında olan bürokrat değil de inşallah sahada olan, milletinin derdiyle dertlenen bir e, vizyon, e, bir e, anlayışla yürümeyi planlıyoruz. E, derdimiz e, adaletin sağlanması, efendime söyleyeyim, e, ehliyete, e, emanete riayet etmek, meşveret ve maslahat güzergahında da milletimizle yürümek. Erzincan'ımız zaten çok üst düzey hizmetleri almış bir vilayetimiz. Bizden önceki arkadaşlarımız çok üst düzeylere vilayetimizi taşımış vaziyette. Biz onu bir tık daha yukarıya taşıyabilir miyiz? Derdimiz o olacak. Devletin sürekliliği esas. O süreklilik noktasında da başlatılan projeleri harfiyen devam ettirmeye planlıyoruz. Onların takipçisi olacağız. Yeni projeleri de beraber üreteceğiz. Ama özetiyle vatandaş göğsünü gererek ben Erzincan'da yaşıyorum, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım ve benim derdimle dertlenen bir yönetim var diyebiliyorsa ne mutlu bize. Bunu gerçekleştireceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle inşallah yürüyeceğiz. Sahada olacağız. Desteğinizi bekliyoruz. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Hemşerilerimizi de canı gönülden selamlıyorum inşallah.